Kadınlar kozmetik ürünlerini çok kullanıyorlar ama bir o kadar da endişe duyuyorlar kullanıyorken. Çünkü nereye ellerini atsalar sahtesiyle karşılaşıyorlar. Hatta ürünün orijinalliğini garanti eden barkodları bile taklit etti dolandırıcılar. Yani başka bir deyişle krem var, barkod var ama krem de sahte, barkod da. Peki ne yapmalı? Bakalım.
Cildimize sürdüğümüz kremlerde.
Kodunu okutuyorum. Orijinal mi değil mi oradan gözüküyor. Sahte çıktığı da oldu.
Barkodu yapıyorlar, internet sitesine bağlıyorlar. Biz de orijinal diye düşünüyoruz.
Sahte ürünle karşılaşmak an meselesi. Anlamaksa hiç kolay değil. Üstelik sağlığı da tehdit ediyor.
Alerji oluyorlar, enfeksiyon kapıyor.
Ticari faaliyetleri durdurulan Dilan ve Engin Polat'ın ürünlerinin fason üretim olduğu ortaya çıkmıştı.
Fason üretim bir problemli üretim metodu değil. Ürünleri kayıt altına almak zorunlu.
Sağlık Bakanlığı kayıt altına aldığı için ürünlerin güvenirliğini anlamak kolay ama sahte kozmetiği anlamak bir hayli zor ama pazardan ya da internetten alınanlar sahte olmaya daha yakın.
İnternetten aldım. Sahte olduğunu anladım. Yine de devam ettim.
Sahtesini anlamanın bir başka yoluysa ürün takip sistemine barkodu okutmak ve bunun gibi kayıtlı olmayan ürünlere dikkat etmek. Ama kayıtlı olanlara da güvenmemek gerekiyor. Çünkü sahte kozmetik üreten dolandırıcılar onun da yöntemini buldu.
Bu ürünün barkodunu da taklit ediyorlar. Sahte olup olmadığını barkodundan anlama şansınız yok.
Bütün hayallerim yıkıldı ya.
Kime güveneceğiz biz?
Peki sahte ürün nasıl anlaşılır?
yüz dolarlık, elli dolarlık bir ürünü elli liraya, yüz liraya, yüz elli liraya aldığınızda onun sahte olduğunu düşünebilirsiniz.
Fiyatı daha yüksekse o daha hani orijinal ve güvenilir olacak gibi.
Üç kuruş fazla olsun diyorum, iyisi.